Tolga Hoca Matematik kanalından herkese merhaba. MEB'in yayınladığı kazanım kavrama testleri 9. sınıf matematik 1. test çözümlerini yapacağız. Konumuz mantık. Birinci soru kaç tanesinin önerme olduğunu sorulmuş arkadaşlar. Bir ifadenin önerme olabilmesi için kesin, nesnel bir hüküm bildirmesi gerekir. Emir cümleleri, soru cümleleri ve ünlem cümleleri önerme olmaz arkadaşlar. Kesin hüküm doğru ya da yanlış olabilir fakat sonuçta bir önerme belirtir. Birinci cümleye bakıyoruz. Tek sıra halinde ilerleyiniz bir emir cümlesi olduğu için önerme değildir. Bu film çok güzel. Yine bir kesin nesnel bir hüküm bildirmiyor. Sana göre güzel olabilir, bana göre kötü olabilir. İkinci de önerme değildir. 8 sayısının karekökü 4'tür. Bu bir yanlış önermedir fakat önermedir arkadaşlar. 8 sayısının karekökü 4'tür dediğim zaman kimse bunun karekökünün 3 olduğunu bu cümleden anlamaz. Dördüncü cümleye baktık. Eşkenar üçgenin tüm iç açılarının ölçüleri 60 derecedir. Yine bir önermedir ve doğru önermedir. Beşinci cümlemiz negatif sayıların tüm kuvvetleri negatiftir. Burada kesin bir hüküm var arkadaşlar. Yanlış da olsa bu bir önermedir. Toplamda 3 tane cümlemiz önerme olacaktır. İkinci soruya baktık. P, Q önermelerinin doğruluk tabloları verilmiş arkadaşlar. Buna göre X, Y, Z, T harflerinin yerine gelmesi gereken doğruluk değerleri sırasıyla hangisidir olarak bize söylenmiş. Ve bağlacında biz biliyoruz baskın olan sıfırdı. Yani işin içinde sıfır varsa sonuç kesinlikle sıfır çıkacaktı arkadaşlar. P veya Q'ya bakalım. Veya bağlacında ise baskın olan 1'di. Yani işin içinde 1 olduğu zaman sonucun 1 gelmesi gerekiyor. P veya Q 1 veya 1'in 1 olacağı, 1 veya 0'ın yine 1 olacağı, 0 veya 1'in 1 olacağı, 0 veya 0'ın ise 0 olacağını ben biliyorum. Şimdi ve bağlacıyla ilgili soruya gelelim. Dikkat ederseniz burada Q'nun değili var arkadaşlar. O zaman Q'nun değilini bir tablomuza biz ekleyelim. Q'nun değerleri 1 0 1 0 olacağı için değilinin değerleri 0 1 0 1 olacaktır. Bir önermenin doğruluk değerini değilinde değiştiriyoruz arkadaşlar ve ben P ve Q'nun değiline bakıyorum. Yani şu sıralara bakacağım arkadaşlar. V'de baskın olan 0 unutmayın. 0 ve 0 0, 1 ve 1'in 1 çıkması gerekiyor. 0 ve 0'ın yine 0 çıkması gerekiyor arkadaşlar. Buna göre X, Y, Z, T'ye baktığımızda 1, 0, 1, 0 cevabının geleceğini görüyoruz.
Üçüncü soruyla devam ediyorum. P ve Q 1'e denk ise P'nin de Q'nun da 1 olması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü V'nin sonucunun 1 çıkabilmesi için bütün önermelerin 1 olması gerekir. Buna göre bileşik önermelerinden hangilerinin doğruluk değerleri 1'dir? Öncüllerde P yerine ve Q yerine 1 yazarak teker teker değerlerini bulacağım arkadaşlar. P'nin değilinin 0 olması gerekiyor ve 1'den sonucum 0 gelecektir. Yani doğruluk değeri 1 değil. İkinciye baktık. P'nin değili 0. Burada bir ya da bağlacı var arkadaşlar. Q'nun değeri de 1. Ya da bağlacında farklı durumlarda sonuç 1, aynı durumlarda da sonuç 0 çıkması gerekiyor. Ya da ne demektir? Ya bir tanesi olmalı ya da diğeri olmalı demektir arkadaşlar. 0 ya da 1'in sonucunun 1 çıkması gerekiyor. Yani ikinci öncülümü işaretledim. Üçüncü öncüle baktım. P ancak ve ancak Q'nun değili yani 0. Ancak ve ancak da doğruluk tablosu olarak ya da'nın tam tersidir arkadaşlar. Aynı değerlerde doğru, farklı değerlerde yanlış çıkar. Yani 1 ancak ve ancak 0'ın doğruluk değeri 0 olacağı için üçüncü öncülümü de almadım ve cevabımızı yalnız 2 olarak buluyoruz. Dördüncü sorumuza baktık. Bileşik önermesi verilmiş, aşağıdakilerden hangisine denktir deniyor. Yani bizim bu bileşik önermeyi sadeleştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. P ise Q var parantez içinde ve bunun parantez dışında bir değili var. İse'nin değilini almamız için öncelikle ise'yi veya bağlacıyla ifade etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ben P ise Q yerine P'nin değili veya Q'da kullanabiliyorum. İse'nin doğruluk tablosundan bu ifadeler birbirlerine denk olduğunu biliyoruz. Ve bunun da değili var veya Q ve P vardı arkadaşlar. Şimdi De Morgan kuralları gereği bu değili parantez içerisine dağıtıyorum. Dağıtırken hem önermelere hem de bağlaçlara dağıtacağım arkadaşlar. P'nin değilinin değili P olacak veya bağlacı V olacak. Q ise Q'nun değili olacaktır. Veya yine ikinci parantezi aynı şekilde yazıyorum. Q ve P de buradan gelecek arkadaşlar. Burada yapabileceğim dağılma özelliğini toplayabilirim arkadaşlar. Parantez içerisine bakıyorum. Aynı olan bağlaçlar ve aynı olan önermeler var arkadaşlar. O zaman ben bunu P ve parantezine aldığım zaman geriye kalanlar Q'nun değili veya Q'dur. Burada da bir Q'nun değili veya Q işlemi var. Yani veya da bir önerme tersiyle işleme girdiği için veya da baskın olan 1 olduğundan sonuç 1 çıkacaktır arkadaşlar. P ve 1 kaldı. V'de de 1 etkisizdir. Baskın olan 0'dır. Yani bu önermenin en sade hali P gelecektir.
Beşinci soruya bakıyorum. PQR önermeleri verilmiş. Buna göre aşağıdaki önermelerden hangisinin doğruluk değeri 1'dir? Bizim burada PQR'nin doğruluk değerlerini bulmaya ihtiyacımız var. Kök 2 ile kök 8 toplanıldığında kök 10 yapmaz arkadaşlar. Kök 2 artı kök 8'i ben 4 kere 2 olduğu için 2 kök 2 olarak yazarım ve topladığımızda da 3 kök 2 gelecektir. Köklü sayılarda bu şekilde bir toplama işlemi yapılmaz. Yani P yanlış bir önermedir. Q'ya bakıyorum. Aynı şekilde kök 8 eksi kök 2'nin de kök 6 değil, 2 kök 2'den kök 2 çıktığı için kök 2 olması gerekir arkadaşlar. Q önermesi de yanlış. R'ye bakıyorum. Kök 8 ile kök 2'yi çarptığımızda kök 16 gelecek ve kök 16 da dışarıya 4 diye çıkacaktır. Yani R'nin doğruluk değeri 1. Buna göre aşağıdaki şıklara bakıyorum arkadaşlar. Hangisinin doğruluk değeri 1'dir? Edirne şıkkına baktığımızda P yani 0 ise Q ve R yani 0 ve 1 olduğunu görüyoruz. 0 ise 0 ve 1'in de cevabı 0 çıkacağı için 0 ise 0'ın da 0'a denk olması gerekir arkadaşlar. 0 ise 0'ın da 1'e denk olması gerekir arkadaşlar. İse de 0 gelen durum sadece 1 ise 0'ın denkliği 0 geliyor. Yani 100'ü elde etmemiz gerekiyor. Onun dışında bütün değerlerde isenin sonuçları 1 çıkacaktır. Cevabımızı Edirne olarak buluyoruz. Diğer şıkları denediğimizde doğruluk değerleri 0 gelecektir arkadaşlar. Altıncı soruya baktık. Koşullu önermesinin karşıtı. Biliyorsunuz ise bağlacında tersi, karşıtı ve karşıt tersi bu önermelerin mevcuttur. Karşıtı dediğimiz zaman sol taraftaki ifadeyle sağ taraftaki ifadenin yerleri değiştirilir arkadaşlar. Yani bunun karşıtı P ise P ve Q'nun değilinin değili olacaktır. Tabi bu ifadeyi bizim birazcık düzenlememiz gerekiyor. İkinci kısmı düzenliyorum. P ise De Morgan kuralları gereği değili parantezin içine dağıtıyorum. Yani P'nin değili veya Q olacaktır. Ve ben P'nin değili veya Q'nun da aslında P ise Q'nun açılım olduğunu biliyorum. Yani P ise parantez içerisinde P ise Q. Yani A şıkkı cevabını elde ederim. Yedinci soruyla devam ediyoruz. Önermeleri veriliyor. Buna göre P ise Q önermesinin karşıt tersi ise de karşıt ters yapılırken arkadaşlar hem önermelerin yerleri değiştirilir hem de değilleri alınır. Yani P ise Q'nun karşıt tersi, Q'nun değili ise P'nin değilidir arkadaşlar. Ve PQ önermelerine bakıyorum. Buna göre ifadeyi düzenlemem lazım. İlk başta Q'nun değilini yazacağım. Bir eşitsizlik varsa değili alınırken eşitsizlik ters çevrilir arkadaşlar. Yani ben büyük eşittir ifadesinin tersi olan küçüktür ifadesini tercih etmem gerekiyor. O zaman soruya 4 çarpı 3 küçüktür 12 ile başlayacağım. Bakıyorum sadece C ve D şıklarımız kalıyor. İse ile devam edeceğim. Şimdi P'nin değilini almam lazım. Eşittir varsa değilinde de arada eşit değildir olması gerekiyor arkadaşlar. Yani ikinci kısımda da 4 artı 3 eşit değildir 7 olması lazım ve D cevabımız olacaktır. 8. soruya bakıyoruz. P, Q, S önermeleri verilmiş. Buna göre P, Q'nun değili ve S önermelerinin doğruluk değerlerini bulalım diyor. Şimdi ilk önce P'ye bakalım arkadaşlar. Burada ters A ve ters E sembollerini görüyoruz. Ters A demek her anlamına gelir. Yani tüm, tamamıyla anlamına gelir arkadaşlar. Ters E de bunlar niceleyicilerdir mantıkta. Ters E ise bazı anlamlarına gelir. Yani bu küme içerisinde bazı x'ler bu ifadeyi sağlayacaktır anlamlarına gelir. O zaman P önermesine bakıyorum. Her n eleman tam sayılar. Yani diyor ki tam sayıların her elemanı bu şartımızı sağlamak zorunda diyor. N kare küçüktür 10. Bütün tam sayıların karesi 10'dan küçük değildir arkadaşlar. Mesela 4'ün karesi 16, eksi 5'in karesi 25. Bazı deseydi doğru olurdu. Tabii ki de karesi 10'dan küçük bazı tam sayılar var. Fakat her tam sayı bunu sağlamayacağı için ilk önermenin doğruluk değeri 0'dır. Q'ya bakıyorum. Bazı tam sayılar vardır ki 5 fazlası 10'dan küçüktür. Evet arkadaşlar, mesela bir tam sayısı 5 fazlası 6 yapacak ve 10'dan küçük yapacaktır. Yani doğruluk değeri 1'dir. S'ye baktım. Bazı tam sayılar vardır ki eksi 4 ile 24 arasında yine bir doğru ifade. S'nin de doğruluk değeri 1. Dikkat edin arkadaşlar, Q'nun değili soruluyor. Yani cevabımız 0, 0, 1'den D şıkkı bulunacaktır. 9. soruyla devam ettik. X bir gerçek sayı olmak üzere P ve Q önermeleri verilmiş. Buna göre hangisi yanlıştır diyor. P önermesine bakıyorum. Bazı gerçek sayılar 5'ten küçüktür. Evet doğru. 1. Q'ya baktım. Her x için x artı 3 7'ye eşittir. Yani x 4'tür diyor arkadaşlar. Bütün gerçek sayılar 4'e eşit olmayacağı için Q önermesinin yanlış olması gerekir. Buna göre A şıkkı P'nin doğruluk değeri 1. B şıkkı Q'nun doğruluk değeri 0. C şıkkı P'nin değili. Şimdi bazının değili her olacaktır. Her'in değili de bazı olacaktır arkadaşlar. Ve eşitsizlikleri yön değiştireceğimizi biliyoruz. O zaman P'nin değilinde bazı ifadesi her olacak. Küçüktür de büyük eşittir eşitsizliğine dönüşecektir. Yani cevabımız doğrudur. Devam ediyorum D şıkkı. P ancak ve ancak Q önermesinin doğruluk değeri 0'dır. Evet, bir ancak ve ancak 0'ın doğruluk değerinin 0 olması gerekir. Ancak ve ancak aynı durumda 1, farklı durumlarda da 0 çıkacaktır. E şıkkına baktığımızda Q'nun değili her'in bazı olması gerekir. Fakat eşittirin eşit değildir olması gerekir arkadaşlar. Burada bir yanlışlık olduğu için E şıkkı cevabımız gelecektir.
10. soruyla devam ediyorum arkadaşlar. Burada bir tanım var. Yukarıda verilen tanımlarda boş bırakılan yerlere sırasıyla hangi kelimeler getirilmektedir? Doğruluğu ispatlanamayan ama doğru olduğu kabul edilen önermelere aksiyom denir arkadaşlar. Doğru gibi kabul edilirler fakat ispatlanamazlar. Doğruluğu ispatlanabilen ise yani aksiyomun bir üstü önermelerde teorem adı verilir. Yani cevabımız Adana şıkkı gelecektir. 11. soruya bakıyoruz arkadaşlar. İki tek sayının çarpımının bir tek sayı olduğu söyleniyor. Bu teoremin hipotezi ve hükmü aşağıdakilerden hangisi diye sorulmuş arkadaşlar. İlk kısım bizim hipotezimiz iken sonuç kısmımızda bizim hükmümüz olur arkadaşlar. İki tane tek sayımız var. Bunları x ve y ile adlandırırsam hipotez kısmım x ve y tek sayıdır olacaktır. Bakın veya değil, ve ikisi de tek sayı olacak. Veya dediğimiz zaman bir tanesinde tek sayı almamız yeterlidir. Hüküm kısmımız ise çarpımlarının tek sayı olacağıdır arkadaşlar. Ve bunu sağlayan şıkkımız da Edirne şıkkıdır. Hipotezimiz x ve y tek sayıdır. Hükmümüz de çarpımları da tektir olacaktır. 12. soruyla devam ediyoruz. Bir önerme verilmiş. Bu önermenin sözel olarak ifadesi isteniyor bizden. Bir kere burada her ifadesi, her niceleyicisi vardır. Yani benim her doğal sayım bu şartı sağlamalıdır arkadaşlar. Her doğal sayının karesi sıfırdan büyüktür veya sıfıra eşittir anlamı çıkacaktır ve bu da C şıkkında vardır. Bir dahaki çözüm videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.